Saatlerimiz 14.35, gün ortasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özel kuvvetler helikopterlerle sahaya indi. Zor arazi şartlarında yapılan operasyon nefes kesti. TurAz Kartalı 2020 tatbikatı sürüyor. Azerbaycan ve Türkiye'nin hava ve kara unsurlarının katıldığı tatbikatta uygulanan senaryolar gerçeği yaratmıyor. İşte tatbikattan nefes kesen görüntüler.
TurAz Kartalı 2020 tatbikatı nefes kesiyor. Türkiye ile Azerbaycan Hava ve Kara Kuvvetleri'nin sürdürdüğü ortak askeri tatbikat başarıyla devam ediyor. Bu kez özel kuvvetler tatbikat kapsamında çeşitli senaryolar icra etti. Özel kuvvetler helikopterlerle araziye indirildi. Ekipler zor arazi şartlarında stratejik ve askeri tesislere operasyon düzenleyerek hedefleri ele geçirdi. Görüntüler gerçeği aratmadı.
Şimdi bu nefes kesen tatbikatla ilgili bir bağlantımız olacak. Doktor Ahmet Şahidov, Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı şu an hattımızda, daha doğrusu karşımızda. Efendim hoş geldiniz Sayın Şahidov yayınımıza. Nasılsınız? İyi haftalar.
İyi günler Sinem Hanım, iyiyiz. Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Katılımınız için de ayrıca teşekkür ederiz. Önemli bir tatbikat gerçekleştiriliyor. Ayrıntıları alalım sizden.
Evet, bugün 10 Ağustos Türkiye-Azerbaycan ortak askeri tatbikatların son günüdür ve son 15 günde iki kardeş ülkenin ortak askeri tatbikatları bölgede birçok sahneni aydınlatmış oldu. Yani Türkiye-Azerbaycan ilişkileri tarihi köklere bağlıdır. Yüzyıllar boyunca iki ülke arasındaki ilişkiler tarih boyu görüldü ve 100 yıl bundan önce de Bakü'nü işgaldan kurtarmaya gelen Türk ordusu bugün de yine Azerbaycan'ın yanındadır. Son yıllar iki kardeş ülke arasında çeşitli askeri tatbikatlar, ortak tatbikatlar yapıldı. 2019 senede TurAz Kartalı, 2019 Kafkas Kartalı, Sarsılmaz Kardeşlik 2019 ve Mustafa Kemal Atatürk ortak tatbikatları yapıldı ve 2020 yılının planına uygun olarak ve özellikle de Temmuz ayında 12 Temmuz çatışmalarından sonra böyle ortak tatbikatın yapılması bölgede bayağı aktifliğe sebep oldu. Hem siyasi sahnede hem askeri hem ve tüm alanlarda bölgede bir aktifliğe neden oldu ve artık son 15 gündür Azerbaycan'da bulunan 11 bin Türk Mehmetçi, Türk askeri Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri ile birlikte ortak askeri tatbikatlar yapıyor. Hem karada hem havada bu ortak askeri tatbikatlar yapılmaktadır. Geçen sene ve geçen yılların ortak tatbikatlarından farklı olarak bu tatbikatlar tek Nahçivan Özerk Cumhuriyeti'nde değil, Azerbaycan'ın diğer bölgelerinde, özellikle de başkent Bakü'de ve büyük şehirlerde, Gəncə'de ve Tovuz'da, Yevlax'ta, Kürdəmir'də yapılmaktadır ve bu sene yapılan ortak askeri tatbikatların hem de Tovuz bölgesinde yapılması, gerçekleşmesi başka bir önemli noktadır. Çünkü 12 Temmuz'da biliyorsunuz Ermenistan-Azerbaycan sınır hattının Tovuz bölgesinde Ermeni Silahlı Kuvvetleri ateşkesi ihlal ettiler ve 3-4 günlük bir savaş çıktı ve bu savaşların hemen ardından bu ortak tatbikatların yapılması Azərbaycan üçün çok önemliydi. Son 15 günde Azərbaycanda siyasi aktivlik, yani vatandaşların da bir günlük hayatında bir pozitif aktivlik bulunmaktadır. Artık Azərbaycan vatandaşlarının herkes 7'den 77'ye her bir vatandaş, her bir insanımız Türk askerinin Azərbaycanda daha uzun süre devamlı şekilde Azərbaycanda bulunması, hətta Türkiye'ye məxsus askeri bilimlerin Azərbaycanda yerləşdirilməsi ilə bağlı müzakirələr çıxdı. Çünki Türkiye Cumhuriyeti'nin Azərbaycana dəstəyi hər zaman göz önündə oldu. Həm iqtisadi, həm siyasi, həm kültürel açıdan və askeri açıdan da Türkiye Azərbaycana hər zaman dəstək verdi. 90-cı yıllarda Azərbaycan Milli Ordusunun kalkınmasında, gelişmesinde Türkiye'nin büyük rolü var ve bu ortak askeri tatbikatların bir önemli tarafı da F-16 kırıcı uçakların, biz kırıcı diyoruz, Türk şahinlerinin Azərbaycan səmasında görünmesiydi. Bu artık Ermənistan'a açık bir mesaj idi. Çünkü Ermənistan sınırına çok yakın bölgede uçuş manevrleri yapan Türk askeri uçakları F-16'lar hem de bir Ermənistan'a ve Ermənistan'a destek veren bazı güçlere bir açık mesaj idi ki, Dağlık Karabağ sorununda Türkiye Cumhuriyeti her zaman Azərbaycanın yanındadır və Türkiye Cumhuriyeti'nin en farklı üst düzeylerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, siyasi parti liderleri, özellikle de Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek ve diğer önemli siyasi şahıslar da bu çatışmalardan sonra bir daha Azerbaycan'a destek mesajları ilettiler ve bu destek mesajlarının ardınca da ortak askeri tatbikatların yapılması Ermenistan'a bir açık mesajdır ki Türkiye Cumhuriyeti bu sorunun çözülmesinde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü destekliyor ve Azerbaycan'ın atacağı tüm adımlarda Azerbaycan'ın yanında olacak Türkiye Cumhuriyeti ve bunu bir əməldə də, real addımlarda da Türk ordusu bir daha sübut etti ve bu ortak askeri tatbikatlar da buna açık bir mesajdı. Düşünüyorum ki bu tatbikatların bundan sonra da devam ettirilmesi, bu yılın sonuna kadar da devam ettirilmesi gerekiyor. Çünkü bu hem iki kardeş ülkenin ordularının birlikte tatbikatlar yapması bir tecrübesini oluşturuyor. Hem de iki ülke arasında bir hem siyasi hem de manevi bağların daha da güçlenmesine neden oluyor. Çünkü söylediğim gibi Azerbaycan halkında bugün çok yüksek bir savaş atmosferi var ve biz bu savaş meydanında yanımızda Türkiye Cumhuriyeti gibi büyük bir devleti görmekteyiz. Tek siyasi mesajlarla değil, bu askeri tatbikatlarla bunu görmekteyiz. Ve bu ortak askeri tatbikatlarla bağlı yayılan video görüntülere de baktığımızda hem karada hem havada iki ülkenin ordusu tatbikatlar yaptı. Uçak helikopterleri, F-16'lar, ağır zırhlı araçlar, tanklar bu tatbikatlarda yer aldı ki bu da olacak bir savaşta, başlayacak bir savaşta iki kardeş ülke ordusunun birlikte hareket etme mesajını vermektedir. Düşünürəm ki, Türkiye Cumhuriyeti tek bölgede değil, bütün dünyada sülhə, barışa destek veren bir ülkedir. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin Yakın Doğu'da ve diğer ülkelerde de apardığı faaliyetleri, barışın elde olunması yönünde apardığı faaliyetleri takip ediyoruz ve özellikle de kardeş Azerbaycan için önemli olan Dağlık Karabağ sorununda ve Kafkaslar'da barışın elde olunmasında Türkiye Cumhuriyeti'nin çok büyük rolü var diye düşünüyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Doktor Ahmet Şahidov, TurAz Tatbikatı 2020'nin ayrıntılarını aktardınız. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz gün ortasına katıldığımız için. Bu dilimi de Doktor Ahmet Şahidov'la tamamlayacağız. TurAz Tatbikatı 2020'nin ayrıntılarını aktardı bizlere. Bu dilimi noktalayacağız. Gelişmelerle elbet yeniden beraber olacağız. Tabii.